Sevdiğiniz bir insanın sizi araması için arkadaşlar abdest alıp kıbleye yönelmiş bir şekilde kırk bir kere şu duayı okuyun. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nuri zati ve sırrı şerri fi cemi'il esmai ve sıfati ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Bu duayı kırk bir kere okuduktan sonra üç selavat çekin. Duanızı üç kere tekrarlayın. Sonunda tekrar üç selavat çekip amin deyin arkadaşlar. Sevdiğiniz bir insanın sizi araması için arkadaşlar abdest alıp kıbleye yönelmiş bir şekilde kırk bir kere şu duayı okuyun. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nuri zati ve sırrı şerri fi cemi'il esmai ve sıfati ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Bu duayı kırk bir kere okuduktan sonra üç selavat çekin. Duanızı üç kere tekrarlayın. Sonunda tekrar üç selavat çekip amin deyin arkadaşlar.